Arkadaşlar bugün sizler Minecraft Pocket Edition çekeceğiz. Bugün canım kardeşim Can Efe Günay'la çekeceğiz. Bu benim dünyam, merak ediyorsanız. Arkadaşlar zamanla onun dünyasında da oynayacağız. Yani videolarımızın güzel olmasını diyoruz. Arkadaşlar daha demin bir video çektik ama o videoyu atmadık, sildik yani. Çünkü yani hırsız polis oynadık, hiç güzel değildi. Evin kapısını açık bırakmış arkadaşlar. Ve şimdi onu davet ediyorum.
Ve merhaba arkadaşlar. Geldim bugün Muaz Günay kanalındayım. İzle.
İkimizin de kanalındayız.
Aynen.
Tamam. Ya biraz daha büyüt, biraz daha büyüt onu. Tamam. Sen de artık kendi kanalından çekmeye başlayabilirsin. Arkadaşlar devam ediyoruz Can'ın kanalından da ve benim kanalımdan da.
Arkadaşlar başlayalım.
Merak ediyorsanız.
Ne tarafa doğru yapacağız?
Ben ne yo böyle yapalım.
Tam sen o tarafa doğru.
Bim yazısını ben yaparım. Sen merak etme. İçine etme yeter. Tamam.
Hı hı. Çünkü evin içine ederim biliyorum. Ev diyorum. Marketi.
Bugün BİM yapıyoruz arkadaşlar, merak ediyorsanız.
Dediğimize göre anlarlar. Kaç tane dizdin sen oraya?
Ben bilmiyorum. Dur sayayım. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane. Dur devam ettiriyorum. on beş, on altı, on yedi.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
on yedi tane dizdim.
Şu en başta dizdiğini saydın.
on yedi tane diz. on yedi. on yedi.
Onu saydın mı?
Niye?
Şu baştakini.
Ha.
Tamam.
on yedi tane diz.
Dört tane daha koyacağım.
Nereden geliyor lan bu ses?
Televizyon.
Ambulans sesi geliyor.
Televizyon.
Hayır, televizyondan değil lan. Şuradan geliyor. Evet bak oradan geliyor, televizyondan değil. Ama televizyon kırıyor oğlum daha bir... Ha, orayı tamam. Yok.
İlk olarak dışlarını yapacaksınız sonra.
Kanka sen benden fazla koydun. Oğlum burayı ben yapıyordum lan. Şurası benim yerim.
Hadi lan yerimi aldın ama. Galiba benim yerim de burası arkadaşlar. Bilmiyorum.
Evet, orası senin yerinde.
Arkadaşlar merak ediyorsanız bu da süt kardeşimin kardeşi. Aynı zamanda benim de süt kardeşim oluyor. Arkadaşlar bundan sonraki videolarımın artık çoğunda Can Efe oyunda görebileceksiniz. Yani Can Efe Günay'ı. Biz akraba değiliz.
Aynen arkadaşlar. Benim videolarımda da onu görebileceksiniz arkadaşlar. Tüm genel videolarında. Sen ne yapıyorsun şu anda yukarıda?
Birleştiriyorum. Oha lan burası çok küçükmüş. Vazgeçtim. Burası çok küçük oldu oğlum. Bu kadar küçük müydü?
İki katlı yapalım.
Kır şurayı kır. Daha büyüteceğiz bölümü.
Tamam, şu tarafı kırmızı.
O alt duvar ördün ya, orayı kır mesela. Ben daha büyüteceğim burayı.
Ne alt var?
Hani yaptın ya şu ayağı da dayadın. Biz bunu dayamadın yeter.
Şu.
Bak şu.
Hı.
Bura. Bu şu bölümler.
Niye?
Bak şuraya.
Tamam.
Kır, daha da büyüteceğiz oğlum.
Çok küçük olmuş.
Zaten. Kanki bak. Şimdi ben bir istediğim kasayı yapacağım. Az çok büyük oldu ya.
Tamam, yeter.
Evet bu yeter.
Ama şey geni, genişliği biraz küçük oldu.
Durumda haklısın.
Aynen.
Ben bu evi beğenmedim. Ay bimi. Marketi beğenmedim.
Hayır.
Arkadaşlar A yüz bir de yapacağız ama bu videoda değil. Başka videolarda yapacağız. Ofisler falan da yapacağız. Arkadaşlar bildiğimiz yeni ünlüleştireceğim bu kanalı.
Hasta falan.
Ha.
Aynen.
İlerleyen zamanlarda efendim e, kanalda daha büyük, daha güzel, daha işte mesela Brock oyunda Minecraft'a atıyorum işte. Onun gibi kanallar olacağız.
Abarttık da.
Abartmadık. Çok çalışırsan olur.
Olabiliriz. Aynen.
Sanki biz hata yaptık.
Tarafı dikeyim.
Hı, tamam. Git şimdi kendi alt şeyini koy.
Ayak mı dikeyim?
Ha, ayak dik. Yerden yüksek oynadık. Bu, bu videoda da yerden yüksek oynadık. Bir önceki videoda hırsız polis de bu videoda yerden yüksek.
Hırsız kim, polis kim?
Sen hırsızdın, ben polistim ve yakaladım seni.
Derken.
Sen kaçtın ya. Ben seni yakaladım.
Aynen arkadaşlar, dünya bu dünyadan bir kaçtı.
Arkadaşlar ama o video, o videoyu sildik. Yani o videoyu koymadık merak ediyorsanız. Boşuna aramayın diyorum.
Arkadaşlar yani böyle yani bu dünyada artık Can Efe oyunda kardeşimle çekeceğiz.
Bir şey söyleyeceğim de.
Büyük oldu he.
<coughs> Çatıyı nasıl yapacağız?
Orayı kırmızıya yaparız. Kırmızı kırmızı.
Kırmızı mavi mi?
Sadece kırmızı. Koy şöyle. Bak şu şekil. Böyle. Böyle gördün.
Nasıl?
İzleyenler yarıya zaten. Sen de gör böyle.
Bakayım.
Şekil yapacağız.
Hı.
Sıra sıra örsünüze.
Olsun.
Ama şu ilk önce mavileri mi tamamlasak ya?
Mavi kırmızı mavi kırmızı.
Hmm, öyle yapmayacağız. Buraya full mavi yap, kırmızı yapacağız.
Çünkü mavi kırmızı biraz zor oluyor.
Yani bir saatimiz alır.
Mavi daha çok olduğu için.
Ama bak ben kırmızı sen mavi. Olmaz çok.
Aynen.
Hem mavi daha çok olduğu için.
Ben yapamadım lan.
Çok yapalım mavi.
Ben biraz aşağı ineyim diyecektim. Yere indim.
Yere göre.
Şemsettin bin arabayı Şemsettin bin arabayı Şemsettin. On kişi önce. Arkadaşlar bu şarkıyı hepsini söylemedim. Ama merak ediyorsanız Şemsettin bin arabayı Şemsettin yazın. Garfield'ın geberdi. İşte oradan bulabilirsiniz. On bak. Böyle mi istiyoruz? Ya canlı yapalım.
Ben öyle yaptım.
Orayı kır ya. Cam yapalım. Biraz ferahlasın bak. Ciddiyim.
Ama çok tamam.
Camlı yaparsınız oralarda.
Buradan devam. Bir tane daha kırmızı düzelim. Sonra ay, kırma orayı. Çok zor yaptım.
Aa dur dur dur. Bak bir kırmızı bir mavi ve bir cam.
Üç renk.
Aklıma bu geldi.
Tamam o zaman ben şu tarafı camlayayım. Yok.
Hayır oraya mavi koy ilk önce.
O zaman ben maviyi falan yapayım. Sen cam. Cam koyma işini sen hallet.
Abi ya bra. Burası daha kolaymış lan. Hızlı bitti bu. Şimdi beyaz da bitti, yine mavi.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Yine mavi.
Arkadaşlar.
sekiz dakika mı oldu?
Aynen ya.
Ne kadar hızlı geçiyor lan vakit. Arkadaşlar on beş dakikayı Arkadaşlar on beş dakikayı ilerleyen vakitlerde belki yaparız.
Şurada, şuraya cam döşer misin?
Çünkü şu an telefonumuz falan yok. Yapamıyoruz. Yani olsa numaramız yok. Olsaydı keşke. Ama illa da olmasına gerek yok. Bence niye illa telefon numarası vereceğiz ki? Yani ben şu an canlı yayın bile yapmak istiyorum. Olmuyor.
Arkadaşlar merak ediyorsanız ben Yonov'da da varım. Artık. Yonov'dan beni bulabilirsiniz. Ama orada adım yine aynı. Tabi çıkarsa arkadaşlar. Çünkü bir ara kanalıma bir şey yapmışlar. Engellemiş biri. O kişi izliyorsa bu, bu videoyu izlerse lütfen bir daha yapmamasını istiyorum.
Aynen arkadaşlar.
Gittim kendim yine yeniden açtım. Ama arkadaşlar iki tane şu an bölümüm var. Bu bölümden yapmadım. Bir, bir tarafta oyunlar yapıyorum da öbür tarafta şey olmadığı için olmayan sadece burada oraya inmeyenler yapacağım ama öbür grupta inenlerin hepsini indirmiş durumdayım. Videolarımı belki de oradan çekeceğim. Yonov da orada var.
Çıksana.
Dur lan burası benim bölümüm Muza.
Kırmızı da sensin.
Sen gitsene Can. Şu köşeyi yap.
Ben kırmızı yarım saattir bekliyorum.
Can çıksana. Önümden çık. Sen geç şuraya. Arkadaşlar çok hava bastı. Biraz dinlenmek istiyorum. Ben videoda arkadaşlar biraz ara vereceğiz. Şimdi ikimiz de kanaldan ara vereceğiz.
Çünkü arkadaşlar.
Yani bu BİM'i yapacağız arkadaşlar ama hava alacağız böyle. Bu evi tamamlayacağız. Öyle videoya devam edeceğiz.
Aynen arkadaşlar, çünkü on dakika oldu.
Şimdi şu üstü döşeyelim. Öyle ara vereceğiz.
Ama bir de altı döşeyim.
Alt.
Altı kendimiz yapacağız.
Olmaz.
Arkadaşlar çok sıcak bastı. Hatta şimdi bitirelim burayı. Hadi bitirelim. Burası çok sıcak oldu bak. Havale içeceğim oğlum buraya. Devre arası.
Aynen.
Hadi buraya.
Bekle, hayır. Şurayı çık.
Ben video tam ben kendimden kapatıyorum hadi ya.
Bir dakika bekle, şu kırmızıyı döşeyim. Çıkma.
Çıkmadım. Zaten çıkarsam sen de oynayamayacağım. Hadi biz de döşeyelim, bir iyilik yapalım. Abin olarak. Allah Allah Allah. Fazla. Ulan İstanbul.
Kırmızı.
No. Ya bu kırmızı yakışmadı değil mi?
Bir.
Bimin rengine benzemiyor.
Beğendim ben.
Ama yine de olduğu kadarıyla
Şimdi dur. Maviden sonra kırmızı geliyor. Kırmızı, kırmızı, Arkadaşlar biz şu an yani oldukça zorlanıyoruz. Hava çok sıcak.
Abim yanlış döşemiş.
Aa döşemiş lan bu. E,
Yanlış döşemiş ama.
Ben de
hayır doğru döşedi, doğru.
Buraya
Doğru döşedi. Şimdi dur. Can çıksana.
ne?
Buraya cam mı yapıyoruz? Dur kırmızıdan sonra.
Evet.
Aa, mavi, kırmızıdan sonra mavi. Kaldır orayı. Can yanlış döşedim gibi. Neyse. Lan yapma burayı.
ya bu taraf
Yapma şu tarafı. Benim tarafımı yapma. Ya Can. Arkadaşlar özür dilerim sesler gelirse. Devam edelim.
Bitti benim.
Arkadaşlar şu an burası çok karışık bir yer.
oldu.
Yani İstanbul'da zaten olağanüstü bir şeyler oldu. Bir anda uçaklar yakından geçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalıyorlar. Yani, yani yaşamak istemiyordum arkadaşlar.
Buraya BİM yazalım.
Şimdi ara veriyoruz. Çok sıcaktı. Bunaldım hadi.
BİM yazıp arayı verelim.
Aa, hadi araya verelim hadi bay.
Neyse. Arayı veriyoruz.
Arkadaşlar goodbye. Ama birkaç dakikalık vereceğiz. Merak ediyorsanız görüşürüz.
Aynen.
Arkadaşlar maalesef acı son dünyamıza bir şeyi kırıyoruz, su basıyor.
Aynen. Dünyamızı su bastı.
O yüzden o dünyamızı sildik. Gördüğünüz gibi artık dünya dünya kalmadı. Şuraları da girelim. Burası olmuyor. Şurası da olmuyor. Yani arkadaşlar yani bugün sizlerle bugünlük bu kadar çekeceğiz.
Emeğimiz boşa gitti yani arkadaşlar kısacası.
Maalesef yani
Başka videolarla görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı,
arkadaşlar hiç güzel olmadı. Bay bay, görüşürüz.